138. mektup. Bu mektup Şeyh Behaeddin Serhendi'ye yazılmıştır. Alçak dünyayı kötülemekte ve dünyaya düşkün olanlardan kaçınmayı bildirmektedir. Akıllı oğlum, Allahü Teala'nın sevmediği bu dünyanın arkasında koşmamalıdır. Gönlünü hep Allahü Teala'ya bağlamak sermayesini elden kaçırmamalıdır. Ne sattığını ve buna karşılık neyi aldığını düşünmelidir. Dünyayı ele geçirmek için ahireti vermek ve insanlara yaranmak için Allahü Teala'yı bırakmak alçaklık ve ahmaklıktır. Dünya ile ahiret birbirinin zıddıdır, tersidir. İkisinin sevgisi bir kalpte toplanamaz, ikisi bir araya getirilemez. Arabi Mısra tercümesi. Din ve dünya bir araya gelirse güzel olmaz. Bu iki zıttan dilediğini seç ve seçtiğine karşılık kendini sat, feda et. Ahiret azabı sonsuzdur. Dünyada olanlar çok azdır. Allahü Teala dünyayı sevmez. Ahireti sever. Arabi beyt tercümesi. İstediğin gibi yaşa. Bir gün öleceksin. İstediğini topla. Bir gün ayrılacaksın. Sonunda kadından ve çocuklardan ayrılacaksın. Bunların idaresini Allahü Teala'ya bırak. Bugün kendini ölmüş bilmelidir. Onların işlerini Allahü Teala'ya bırakmalıdır. Tegabün suresinin 15. ve Enfal suresinin 28. ayetinde mealen mallarınız ve çocuklarınız sizlere kesin olarak düşmandır. Onlardan sakınınız buyuruldu. Bunu iyi anlayınız. Tavşan gibi gözlere açık uyku ne zamana kadar sürecek? Bir gün gelip uyanılacak. Dünyaya düşkün olanlarla arkadaşlık etmek, onlarla görüşmek öldürücü zehirdir. Bu zehirle öldürülen kimse, sonsuz olarak ölür. Aklı olana bir işaret yetişir demişlerdir. Biz ise açıkça ve üzerine düşerek anlatıyoruz. Bunların yağlı, tatlı yemekleri kalbin hastalığını arttırır. Kalbin iyiliği, hastalıktan kurtulması nasıl düşünülebilir? Sakın, sakın, çok sakın. Farisi Beyt tercümesi. Bildirilmesi lazım olanı söyledim sana. Ya faydelenirsin, ya da çarpar kulağına. Onlarla görüşmekten, arslandan kaçar gibi, hatta daha çok kaçmalıdır. Arslan, insanın yalnız canını alır. Bu da, ahirette faydalı olur. Dünyaya düşkün olanlarla beraber olmaksa, insanı sonsuz felakete ve zarara sürükler. Onlarla konuşmaktan, onların lokmalarını yemekten ve onları sevmekten ve onları görmekten sakınmalıdır. Sahih olan hadisi i şerifte, zengine, zenginliği için alçaklık gösterenin, dininin üçte ikisi gider, buyuruldu. Onlara karşı yapılan bu alçalmalar ve yaltaklanmalar, onların malları ve makamları için midir, yoksa değil midir? İyi düşünmek lazımdır. Malları mevkileri için olduğunda, hiç şüphe yoktur. Bunun sonu da, dinin üçte ikisinin gitmesidir. Artık Müslümanlık nerede, kurtuluş nerededir? Yağlı lokmaların ve uygunsuz kimselerle düşüp kalkmanın, bu yavrunun kalbinde vaazları dinlemeye ve nasihatleri düşünmeye yer bırakmadığını bildiğim için, bu kadar ağır ve sıkı yazıyorum. Hafif sözlerle, yumuşak kelimelerle uyanmayacağını biliyorum. Sakın! Onların sohbetinden sakın! Onları görmekten sakın! Allahü Teala yardımcın olsun. Allahü Teala bizi ve sizi, razı olmadığı, beğenmediği şeylerden kurtarsın. Miraç gecesi gözleri Allahü Teala'dan ayrılmadı diyerek övülen insanların efendisi hürmetine aleyhi ve ala alihi mines salavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha bu duamızı kabul buyursun. Amin.